Çok yazmışlar. Bebeğim var kucağımda, onu uyutuyorum, kucağıma alıyorum, beraber böyle kalıyoruz. Beynim, belim çok fena ağrıyor, acıyor, ne yapayım diye soran anneler var. Instagram'daki fotoğrafın altına.
Bütün annelerin başına gelir bu.
Hı.
Ama iki şeyden dikkat edin. Tabii çocukları koymaktan omuzları ağrır, kollar ağrır. Kucak, çocuk ağırlaştıkça daha o fit atlayacak.
Ya. Bak Kübra 6 yaşında diyor, kızım var diyor.
Hamilelikte de ondan sonra da öyle mi? 6 yaşında hem de o ağır da olmuştur.
Dur bir anne daha vardı.
Hop ver kucağına.
Aynen o yeni sorular gelince bunlar geri gidiyor.
Hoplayacak.
Hı.
Hoplayacak tabii. Çocuklar annenin kucağına zıplayacaklar. O zaman anneler doğum yaptım diye salıveriyorlar kendilerini.
Şeyda Erol biri de.
Salmayacak işte, karın kasları kuvvetlendirecek. O egzersizleri yapacak. Ama unutmayın, hamilelikten sonra, hamilelik döneminde bir de hamilelikten süt verme döneminde post doğum sonrası osteoporoz, süt verme osteoporoz denen kemik zayıflığı oluveriyor bazen.
Ha biz süt verelim derken kendi kemiğimizden mi gidiyor?
Hızlı bir şekilde. Tabii ne olursa olsun çocuğa hepsini verirsin sen. Kendi kemiğini memiğini neyi varsa verirsin, kendini korursun.
Hay verelim de.
Verirsin. Ama işte süt verme osteoporozu ya da hamilelik osteoporozu. Eğer ağrılar yaygınlaşırsa sırtım benim boynum diye aman unutmayın o bir kemik ölçümünü ciddi bir şekilde yaptırıp hamilelik osteoporozu ya da süt verme osteoporozu var mı yok mu? Çünkü o küçük küçük kırıklar olarak kendini belli eder. Ciddi ağrılar yapar.
Bak Şeydan diyor ki hocam, bebeğim sürekli kucağımda uyuyor, boynum, belim, ayaklarım çok ağrıyor.
Ha.
Geceleri el bileklerim tutmuyor. Bebeğimi zor kaldırıyorum, Allah korusun düşürüverir.
Şimdi normal bir doktor olsa, yani normal insan ne ya o kadar kucağında tutma der. Şimdi anne kucağında tutacak.
Aa, ne mümkün tabii anneye.
Ne mümkün? Tabii olacak. O zaman yastıklarla destekleyecek.
Betül de aynı şeyi yazmış.
Bel yastıkları var, süt verme yastıkları var. Bakarsanız orayı destekler, ona göre destekleyecek. Ah yavrum böyle uyudu, ben böyle kalıvereyim. O zaman o destekleyecek bir yere oturacak. Bu desteklerle gidecek ve ondan sonra boş zamanlarında sporu yapacak. Sporla kaslar güçlü olursa bütün bunlar hallolur. Takılıveren yerlerde işte o manuel tıpla açılıverir. Sakroiliak.
Peki bir de İran'dan ya sakrovilyak şey ay söyleyiver.
Ha. <laughs> Öğrendim sen. Onu da öğreteceğim sana, sakroiliağı da öğreteceğim.
Aa ben geçen gün ne yaptım? Sizden öğrendim deyip deyip bir şey yaptım hanımlara.
Ha. Ha ne yaptın?
Şimdi bak bu işte emziriyoruz, yıllar geçiyor, yer çekimi, göğüsler alıp başını gidiyor ya.
<laughs>
Burada sıkılma, utanma yok, biz her şeyi konuşuyoruz. Hocamdan öğrendiğimi geçen gün yaptım ya size. Bak şimdi hocam yapıversin. Yani göğüsler daha dik olması için, daha iyi durması için ne yapmak gerekiyor? Birazdan hocam gösteriversin.
Gösteriverim, ne var?
Ha, hocam şimdi <laughs> İran'dan yazmış Aysel Hanım, İran'dan sizi her sabah seyrediyorum diyor.
<laughs>
Oralarda yaşamak zorunda kalmış, hayatı idame ettirmek için de çok zor bu zamanlar, ne yapıyorsunuz siz oralarda? Diyor ki sıkıntıdan dişlerimi sıkmaktan dişlerim dökülüyor, çenelerim ağır, çenem ağrıyor. Burada hiç olumlu bir tedavi göremedim. Türkiye'de maddi imkanım yok, tedavi olamıyorum. Genç yaşta dişlerimi ve çenemi kaybetmek istemiyorum diyor. Ne yapsın?
Bin tane çaresi var. İlk çare kendisi. Ne sıkıp duruyor dişlerini? Sıkmasın dişlerini. Sıkmasın.
İşte elinde olsa sıkmayacak ama
Kimler için? Nasıl elinde olmasa çiğneme. Yatsın 40 yere dişler ayrı, dişler ayrı. Geceleyin dişleri ayrı diye uyansın uykusundan. Böylece birçoğumuz bunu yapıyoruz. Boyun fıtıklarının çoğunda hep bu diş sıkma var. Onu ayırmaya çalışıyoruz. Olmazsa ya çaresi var, oraya botoks yapılmıyor. Botulinum toksini kasını kasamıyor. Biz doktorlara bırakırsanız insanı hallederiz. Kasını kastırtmayı veririz. Botulinum toksini bir tek böyle estetik için yapılmıyor. Biz onu fonksiyonel işler için yapıyoruz.
asıl bu işler için bulundu da kadınlar onu keşfedince güzellik için.
Esas onun için bulundu. İşte o spastik hastalarda hareket ettiremeyen kasılma felçlerden sonra tutulan şeylerde onda yapılıyor. Bunu yapıyoruz botulinum toksini. Geçiyor gidiyor, var öyle.
Yani bulursanız siz de yaptırın. Gelirseniz burada da artık ben bakacağım çaresine inşallah.
Buyurulur.
Şimdi Çelik Ayfer demiş ki annemin ayaklarının altı karıncalanıyor. 85 yaşında sizi seyrediyor. Yazaydınız adını da bir selam göndereydim. <laughs> Lütfen doktora sorar mısınız? Sanki keçe var diyor Zahidem, sevindir şu yaşlıyı. Canım benim, öpüyoruz ellerinizden. Bu karıncalanma neyin işareti ayaklarda?
D vitamini eksikliği olabilir. Bazı D vitamini eksikliği, B vitamini eksikliği, başka, B vitaminin başka türleri de var. Onlardan olabilir. Şekerden olabilir. Gizli şeker en çok ondan kendini gösterir. Huzursuz ayaklar, yanmalar onda olabilir. Sebebini araştırmak lazım. Onu araştırılır, verilir ilacı. Geçer gider, çoğu idare eder.
Gel, gel. Çok arkaya oturmuşsun, gel.
Onun için o şeye verelim. Ha bir şey var galiba orada.
Gel gel.
Ha bir...
Sizin için gelmiş de ablam. Gel ablacığım sen ama hemen gel.
Tamam.
Koştura koştura gel, düşmeden gel.
Sebebini araştırın, uyuşturmanın önemli bir şey değil. Onun sorunu bitirivereyim ben. Hepsi o. Evet.